Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Jose Mourinho'nun çalıştırdığı Benfica'da başkanlık seçimi yapıldı. Mevcut başkan Rui Costa, güvenoyun alarak görevine devam etti. İşte detaylar. Jose Mourinho ile yeni bir döneme giren Benfica, dört yıllığına görev yapacak yeni başkanını seçmek için sandık başındaydı. Seçim için iki gerçekçi aday yarıştı, mevcut başkan Rui Costa ve Joao Noronha Lopes. Başkanı belirleyecek ikinci turda kullanılan oyların yüzde altmış beş virgül seksen dokuzunu alan Rui Costa yeniden başkan seçildi ve iki bin yirmi dokuz yılına kadar bu görevi sürdürecek. Rui Costa'nın rakibi Noronha Lopes ise kullanılan oyların yüzde otuz dört virgül on birini alabildi. Noronha Lopes, henüz sandıkların tamamı açılmadan yenilgiyi kabul etti. Seçim zaferinin ardından konuştu. Seçim zaferinin ardından söz alan Rui Costa, ilk sözlerim Benfica taraftarlarına, sizinle gurur duyuyorum. Olağanüstü bir katılım sergilediniz, sizleri tebrik ediyorum. Sadece Benfica, Benfica'ya yakışır bir oylamayla bu şekilde tarih yazabilirdi. Benfica gibisi yok, dedi, minnettarlığımı ifade etmek istiyorum. Rui Costa, sözlerini şöyle sürdürdü, kuzeyden güneye, adalardan dünyanın dört bir yanına dağılmış üyelerimiz, iradelerini açık ve net bir şekilde dile getirdiler. Bana duydukları güven için onlara teşekkür ediyor ve daha fazla zafer, şampiyonluk ve daha fazlası için çalışmaya devam etme sorumluluğunu kabul ediyorum. Tüm adayların katkıları için içtenlikle minnettarlığımı ifade etmek istiyorum, başkan adaylarını locasına davet etti. Özellikle Joao Noronha Lopes'in ekibine, gösterdikleri özveri için saygılarımı sunmak istiyorum. Aramızdaki farklılıklara rağmen, herkesin fikirleri, projeleri ve hedefleri, Benfica'nın geleceği hakkındaki tartışmalara zenginlik kattı. Rui Costa son olarak tüm başkan adaylarını pazar günü Casa Pia ile oynanacak maçta Estadio da Luz'daki başkanlık locasına davet etti.